Merhaba arkadaşlar, bugün biz parka geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Berat bugün parka skuter sürmeye geldi. Hadi sür bakalım Berat. Arkadaşların da var Berat. Bak bir sürü kişi parka gelmiş araba sürmeye. Berat çok uzaklara gidiyor. Dinlemiyor. Bu da paten sürüyor. Ay düşecekti galiba. Düşecek gibi. Berat çok uzaklaştı. Göremiyorum onu. Çarpışacak gibi Berat. Çarpışacaksın. Çarpışacaksın. Dikkat et, çarpma kimseye. Tamam mı? Çok uzaklara gidiyorsun. Çok hızlı gidiyorsun. Göremiyorum seni. Ay yetiş. Berat bakayım yetişeceğim mi sana Berat? Çok uzaklaştı. Berat. Çok uzaklaşıyorsun. Çok uzaklaşıyorsun. Göremiyorum seni. Biraz bakalım. Berat yarış yapacak. Yarış yap bakalım, tamam mı? on saniye içinde bakayım yanıma gelebilecek misin? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay Berat düşüyor, Berat düşüyor arkadaşlar. Berat düşüyor. Berat kuşlara çarpıyordun.
Evet ya.
Yetişemedim ve e, kazanmadım Berat, biliyor musun?
E, tamam o zaman bir daha.
on saniye içinde gel dedim. Gelemedin. Berat gel kuşlara bak, bak kuşlara bak kuşlara. Yem verelim mi onlara?
Evet evet ama ben yok.
Gel yem alalım, yem verelim.
Tamam orada ya.
Gel bak yemci orada varmış. Yem verelim onlara. Ay Berat çarpacak. Gel gel yem verelim. Yem alalım. Evet yemi de aldık. Şimdi Berat kuşlara yem atacak. Berat bak Berat burada çok var. Hepsini at, yemi yesinler. Hayır anneciğim sen yanlış atıyorsun. Hepsini uçurtuyorsun. Bak beraber atalım mı? Bak bak böyle atacaksın. Bak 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 onlar şimdi yiyecek, görecek misin? Bak. Berat bak şurada da çok var. Bak kuşlar hepsi uçuyor. Berat koş koş o tarafa bak.
Niye yemiyor, niye yemiyorlar?
Yiyorlar, sen dikkat etmeden atıyorsun, o yüzden kaçıyorlar.
Yedi. Hemen video çek.
Benim arkadaşlarım nerede? Buradaydı.
At, at Berat hepsini, at at at. Hadi uçup gitmeden at hepsini.
Vallahi Berat görüyor musun? Arkadaşların da atıyor. Bak oradaki çocuklar da atıyor.
Hayır, hepsini atarsan dökemezsin bir daha.
Hadi Berat.
Oğlum. Al.
Bak.
Bir daha, bir daha.
Bak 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 böyle atalım. Bak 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 bak. Gördün mü? Bak.
Anne, anne, tamam.
<laughs> Ne bu şaşkın Berat. Berat yakalayabilir misin onları? Yakalayamazsın bence. Berat Berat öyle çok bak suratlarına atma. Kaçıyorlar onlar. Uçuyorlar gidiyorlar. Yavaş at yavaş.
Anne, anne, bu çocuk hiç yem, nem atmıyor.
Evet o arabasını sürüyor o yüzden.
Evet, o yüzden. Bana da motor al, ben de makine.
Gel şimdi motor da süreceğiz tamam mı?
Motor da.
Evet orada var. Oradan alıp süreceğiz.
Nerede?
Orada var. Şimdi sana sürdüreceğim. Hadi bakalım kuşlar yok oldu Berat. Bak hepsi burada Berat. Koş koş hepsi oraya gitmiş.
Çekilin, çekilin. Arkadaşlar bakın tırnaklarını kesti.
Evet. Ay Berat hepsi uçtu gördün mü? Hepsi kafamızdan uçtu. Kafamızın üstünden geçti hepsi gördün mü?
Abi.
Aa hepsini mi atacaksın? Hepsini atarsan kalmaz. Zaten az kalmış. At hepsini. Bak Berat hepsi burada Berat. Bak bak bak. Evet at. Bak hepsi buraya toplandı Berat.
Abi de.
Bitti mi? Tamam şimdi bak al skuterını sürebilirsin.
Anne motor.
Tamam.
Baba şimdi motor da sıcak.
Nereden bakıyorsun?
E orada.
Gel bakalım gel oraya gidelim Berat.
Anne motor.
Tamam gel.
Hadi.
Git bakalım git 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 hızlı hızlı yarış yap. Ama çok hızlı gitme yakalayabileyim seni Berat. Çok hızlı gitme yakalayabileyim seni. Yanına gelebileyim o yüzden tamam mı? Hadi bakalım.
Motor.
Tamam hadi motora doğru git şimdi. Tamam. Gel bakalım git git git. Allah Berat çarpacak sana çarpacak. Gel motora doğru gidelim. Motor alalım motor sürelim tamam mı?
Evet evet.
Tamam hadi gel bakalım. Bakalım nerede motorcu nerede? Bakalım. Evet Berat motoru aldı. Şimdi motora bindi Berat. Berat dikkat et çarpacaksın. Allah Berat yarış yapıyor. Allah çarpacak Berat gibi. Gel gel gel. Yavaş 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 çarpma kimseye tamam mı? Dikkat et. Allah Berat aldı şimdi onu. Yavaş dikkat et anneciğim.
Aldık biz şimdi motoru, Berat sürüyor. Berat güzel mi? Biraz yavaş gidiyor ama olsun. Biraz çok hızlı gitseydi çok çarpışırdı merkezle. Hızlı gitseydi çarpışırdı. Biraz böyle iyi gidiyor, tamam mı? Allah Berat. Berat ağaca çarpacaksın, dikkat et. Allah, ambulans geldi. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır Berat.
Gel. Bas hadi git kendine hadi.
Yavaş. Yavaş gidiyor ama birazcık hızlı. Biraz hızlan bakalım, hızlanacak mı? Çarpma, dikkat et. Efendim anneciğim. Çarpma, dikkat et, tamam mı? Tamam. Berat bak orada oturan bir çocuk var, ona çarpma, dikkat et. Ağlıyor o da herhalde. Evet bas bakalım oralara ama dikkat et, kimseye çarpma. Çok hızlı mı gidiyor? Bas bakayım. Evet. Dikkat et Berat, çarpacaksın. Berat yavaşladı galiba. Sür bakayım. Bas bakayım, hızlanacak mı? Yavaşladı galiba. Evet bak, tekrar bas bakayım Berat, hızlanacak mı anneciğim? Evet bak. Berat şimdi kapatıyoruz, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.